Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir önceki video üçüncü kattı. Burası birinci kat. Ee, aynı metrekare, kırk metrekare, e, iki bin iki yapımı merkeze, e, merkezde olan e, bir daire burası. Buranın içinde kiracısı var. Göreceksiniz. E, eşyalar biraz dağınık. E, çok e, e, biraz dağınık bir e, hanımefendi, e, gelin. E, evet. <laughs> beş yüz elli euro kira alıyor ama burası, öyle söyleyeyim. E, gerçek e, bir e, ev e, ve kirasını ödüyor. Bazı yerlerde bazı bloggerlar, vloggerlar diyor ki Patra'daki öğrenciler kira ödemiyormuş. E, böyle bir şey olması mümkün değil. elli bin tane öğrenci var. E, Yunanistan'daki kiralama kanunları Türkiye gibi değil. Burada e, kiracıyla kiralayan arasındaki ilişki daha dürüst. E, buradaki tek problem şu: bir senede kiralasan, iki senede kiralasan, altı ayda kiralasan kiracı üç seneye kadar uzatabiliyor. E, iki ay ödemediği zaman e, protesto mektubu çek, çekiyorsun. üç dört ay içinde de çıkıyor. Yani toplam altı ayda e, adamla e, ilişkini kesiyorsun. E, bu arada böyle bir bilgi de vermiş olayım. Burası e, banyosu. Banyomuz bu. Burası beş yüz elli euro kira alıyor. E, şu anda e, öğrenciler Atina'ya geliyor. E, niye? Çünkü üniversitelerin V A S puanları açıklandı. E, ve herkes e, şu anda e, kira aramaya başladı. Kiralık yer aramaya başladı. E, durum bu. Burası yenice bir ev. Yenice demek şu demek: iki bin sonrası evler Yunanistan'da yeni olarak telakki ediliyor. Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.